Sokaklar bizim için eskisinden daha tanıdık ve daha sık yan yana geliyoruz. Ama yan yana gelişimiz her gün biraz daha acıyı daha büyütüyor. Haziran'da bu sokaklardaydık. Yan yana, omuz omuza mücadele ettik. Şimdi ise yine yan yana, omuz omuza mücadele ediyoruz. Derdimiz, amacımız değişmedi. Türkiye büyük tehlikelerle karşı karşıya ve beraberinde bölge ülkeleri. Bir devlet düşünün ki sınırı olmasın. Mümkün müdür? Suriye sınırınız yok. Irak sınırınız yok. Ve İran sınırınız şüpheli. Böyle bir devlet olabilir mi?
Hayır.
İçeride heykelleriniz yakılıyor, bayraklarınız yakılıyor, askeri birliklerin kulübelerine paçavralar dikilmeye çalışılıyor. Böyle bir devlet olur mu arkadaşlar? Ve generalleriniz terörist muamelesi görerek cezaevlerine atılıyor, hapsediliyor. Böyle bir devlet olabilir mi? Şimdi bu tablodan Tayyip Erdoğan'ın görevini anlıyoruz. Türkiye'yi devletsiz bırakmak. Yaşadığımız terör, terörün kaynağı Tayyip Erdoğan ve Tayyip Erdoğan'a bu görevi verenlerdir. Tayyip Erdoğan ne diyordu? Ben Büyük Orta Doğu Projesi'nin eş başkanıyım. İşte yaşadığımız terör ve kaos Büyük Orta Doğu planının uygulanmasıdır. Ve bu ölümler Büyük Orta Doğu planının faturasıdır. Yıllardır bağırıyoruz ve diyoruz ki bu planı bozalım, daha büyük bedeller ödemeyelim. Birileri terörün karşısında terörü meşrulaştırmaya çalışıyor. IŞİD'in karşısında P K K'yı meşrulaştırmaya çalışıyor. IŞİD de P K K'da aynı piyonun, aynı merkezin piyonları ve piyonlar çarpışıyor. Ve bu çarpışmanın içinde büyük bir karamsarlığa ve kaosa sürüklenmek istiyor. Şimdi bizler Mustafa Kemal'in askerleri. Tarihsel görevimiz önümüzdedir. Bir kararlılığı ifade ediyoruz. Mustafa Kemal'in geldikleri gibi giderler kararlılığı. Ve and ediyoruz Mustafa Kemal'in askeriyiz. Askerlik Önce fedakarlıkla başlıyor. Ama ondan daha önce kuvvetleri yönetmek ve muhafaza etmek. Şimdi önümüzdeki görev milletimizi birleştirmek. Türk bayrağının altında milletimizi birleştirmek. Birileri heykellere saldırıyor. Heykeller değil mesele. Mesele bu bölgenin harcıdır. Bölgede dikkat edin, Türkiye'nin Türkiye dağılırsa bölge ülkelerinin hepsi dağılır. Bölgenin garantisi Türkiye'dir. Hatırlayın Saddam'ın heykellerini yıkanları. Sonra o heykellerin altında kaldılar. Bugün Türkiye'deki oynanan plan da o. Atatürk heykellerine uzanan eller o heykellerin altında kalacak. And ediyoruz, and ediyoruz. Amerikan emperyalizmine ve onların uçaklarına karşı sonuna kadar mücadele edeceğiz. Ve son olarak Mustafa Kemal gibi söylüyoruz. Ya istiklal ya ölüm. Tam bağımsız Türkiye. Teşekkürler, var olun.
Ya istiklal ya ölüm. Tam bağımsız Türkiye. Ya istiklal ya ölüm. Tam bağımsız Türkiye. Ya istiklal ya ölüm. Tam bağımsız Türkiye.